Yeni doğan bebeklerde hedef oksijen satürasyon değerlerine ulaşılamadığı durumlarda oksijen tedavisine ihtiyaç duyulur. Önemli olan ve bilmemiz gereken şey oksijenin bir ilaç olduğudur. Hiçbir zaman fazla oksijen tedavisi vermemeliyiz. Bu nedenle hem preterm hem de term bebeklerin aslında canlandırmasını başlarken %21 oksijenle başlayıp sonrasında ihtiyacına göre bu oksijeni arttırabiliriz. Oksijeni nasıl verebiliriz bebeklere? Muhakkak oksijen hava karıştırıcısı kullanarak bebeklere oksijen desteği sağlamalıyız. Oksijenimizi açtıktan sonra buradan oksijen miktarını ve de hava miktarını ayarlıyoruz. Karıştırarak konsantrasyonumuzu belirleyip veriyoruz. Serbest akışlı olarak oksijen hortumuyla verebiliriz. Oksijen maskesiyle tutabiliriz. Eğer maskemiz yoksa elimizi C şeklinde bir maske haline getirebiliriz. Oksijen maskemiz varsa oksijen maskesiyle bebeğe oksijen verebiliriz. Bu durumda tabii bebeğimiz hep monitörize ve satürasyon değerlerini kontrol altında tutuyoruz. Bir başka oksijen verme yöntemi nazal kanül. Nazal kanüllerin dışarıya doğru kavisleri var. Onu burnuna uygun bir şekilde yerleştiriyoruz. Ve sonrasında başına çok bası yapmayacak şekilde arkadan sabitliyoruz.